Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler hocam, ben de iyiyim. Hocam bugün H P V konuşacağız sık sık yaptığımız gibi. H P V son zamanlarda biliyoruz ki en sık görülen virüslerden birisi. Özellikle de kadınlarda. H P V günümüzde her beş kadından birinde görülüyor. Bunu zaten sık sık vurguluyoruz. Bildiğimiz bir diğer şey de şu hocam. H P V virüsü bir kadının bağışıklığı ne kadar güçlüyse o kadar yüksek ihtimalle kendiliğinden vücuttan atılabiliyor. Bu oranlar nedir? Bir kadın hiçbir şey yapmadığında H P V virüsü yüzde kaç ihtimalle vücuttan atılabilir?
H P V virüsü tüm dünyada en sık görülen cinsel yolla bulaşan hastalıktır. Öncelikle bunu bilmek gerekiyor. Ve doğal olarak da cinsel ilişkiyle H P V virüsünün bulaşma ihtimali oldukça yüksektir. Ancak çok nadir durumlarda sadece cinsel ilişkiyle değil dış çevreden de H P V virüsü bir kadına bulaşabilir. Bunları bilmek gerekiyor. Yani bende H P V var, işte illa cinsel yolla bulaştı veya işte şöyle oldu, böyle oldu gibi paranoyalara kapılmamak gerekiyor. Fakat bu kadar yaygın bir hastalığın ne yazık ki rahim ağzı kanserine neden olma gibi yarattığı ciddi bir problem var. Ancak artık H P V virüsünün çeşitli testlerle tespit edilmesi sayesinde uygulanan tedavilerle hem teşhis hem tanı hem tedavi yöntemleriyle kadınlar H P V virüsü bulaştıktan sonra rahim ağzı kanserine ilerlemeden etkili bir şekilde tedavi edilebiliyorlar. bin dokuz yüz seksenli yıllarda H P V virüsünün rahim ağzı kanserine neden olduğu bulundu ve bunu bulan araştırmacı Nobel ödülünü aldı. Yani dünya için çok önemli bir buluş. bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar rahim ağzı kanserinin neden oluştuğu bilinmediği için doğal olarak da tarama yöntemi yoktu. Tedavi yöntemi de çok net oluşmamıştı. Bu nedenle rahim ağzı kanseri tanısı olan bir kadının ne yazık ki çok ciddi problemlerle çok kısa süre sonra hayatı sona eriyordu. Ama artık günümüzde bu hastalığın neden meydana geldiğini biliyoruz. Etkin tarama yöntemlerimiz var, etkin tanı yöntemlerimiz var ve etkin korunma yöntemlerimiz var. Bu nedenle çok korkulacak bir hastalık olmadığını bilmek gerekiyor. Ancak H P V virüsü özellikle genç kızlara çok hızlı bir şekilde bulaşabiliyor. Yani neredeyse bir veya iki ilişkiyle bile yirmi altı yaş altındaki genç kızlara H P V virüsünün bulaşma ihtimali yüksek. Bununla birlikte bu genç yaşlardaki kızlarda gerçekten H P V virüsü hızlı bir şekilde vücuttan atılabiliyor. Ancak kırklı yaşlardan sonra H P V virüsü bulaşan bir kadında ne yazık ki bu virüsün hızlı bir şekilde vücuttan atılması mümkün olmayabiliyor. Ve kırklı yaşlarda genç yaşlara göre H P V virüsünün bulaşması daha zor. Ama bulaştıktan sonra çıkması da ne yazık ki daha zor olabiliyor. Ancak sorduğunuz için söyleyeyim. H P V virüsü bulaştıktan sonra vücuttan gerçekten tamamen kendi kendine atılabilir mi? Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Özellikle virüs yüküne bağlı olmakla birlikte, yani bir kişide kaç tane H P V virüsü var sorusunun cevabını biz bilmiyoruz. Ama eğer bu kişide gerçekten çok fazla sayıda virüs yükü varsa bu virüsün vücuttan atılma ihtimali azalıyor. Bununla birlikte sigara içiyorsa, metabolik hastalıkları varsa, immün sistemi gerçekten zayıflamışsa ve bu H P V enfeksiyonuna eşlik eden çok daha farklı cinsel yolla bulaşan hastalıklar varsa, sürekli devam eden vajinal akıntıları varsa ne yazık ki bu kadınlarda H P V virüsü persiste kalabiliyor. Yani H P V virüsü vücutta kalıcı bir şekilde kalabiliyor. Vücuttan hiç atılmadan on yıllarca boyunca kalabiliyor. Ancak teorik olarak şunu söyleyebiliriz. H P V virüsü bulaşan bir kişiye yirmi dört ay içerisinde bu virüsün vücuttan atılma oranı yaklaşık yüzde otuzla yüzde altmış arasında değişiyor. Yani bir kadına H P V virüsü bulaştığında yaklaşık yarı yarıya iki yıl içerisinde vücuttan bunun atılma ihtimali var. Ancak virüs yükü fazlaysa bu iki yıl içerisinde H P V virüsü rahim ağzında rahim ağzı kanseri öncüsü preinvaziv lezyonlar dediğimiz C I N bir, C I N iki, C I N üç veya karsinoma in situ gibi çok ciddi sağlık problemlerinin oluşmasına neden olabiliyor. Bu nedenle H P V virüsü bulaştı diye iki yıl sonra nasılsa vücudundan atılma ihtimali yüzde elli diye düşünmemek gerekiyor. Mutlaka gerekirse bu hastaların kolposkopik muayene ve jinekolojik muayenelerinin rutin aralıklarla daha sık gerçekleştirilmesi gerekiyor. Çünkü birdenbire bu tablo rahim ağzı kanseri öncüsü lezyonların oluşmasına neden olabiliyor.
Hocam, size şunu sormak istiyorum. Bir kadın öyle veya böyle H P V pozitif tanısını aldı. Bu tanıyı aldıktan sonra bu kadının yapacağı ilk şey ne olmalı?
Öncelikle H P V virüsünün hangi tipinin pozitif olduğu bizim için çok önemli. Özellikle H P V'nin high risk dediğimiz, yani yüksek riskli olarak tanımlanan, rahim ağzı kanseri oluşturma potansiyeli daha yüksek olan riskler olduğunda, tipler olduğunda bu hastalara ayrı bir özen göstermek gerekiyor. Bunun dışında düşük risk dediğimiz bir H P V virüs tipleri var. Bir de diğer adı verilen, yani ne etki ettiği tam olarak bilinmeyen H P V tipleri var. Ama temel olarak eğer bir kadında yüksek riskli H P V tipi saptandıysa mutlaka bunun detaylı bir jinekolojik muayene ile değerlendirilmesi gerekiyor. Ve özellikle H P V tip on altı, tip on sekiz, tip otuz bir, otuz üç, kırk beş, elli iki gibi kanser riskini oldukça artıran durumlar olduğunda bu hastalara biz kolposkopi ile değerlendirme yapıyoruz. Kolposkopi bir mikroskop. Bu mikroskopla rahim ağzını inceliyoruz ve şüphelendiğimiz bölgelerden küçük parçalar halinde biyopsiler aldığımızda burada kanser öncüsü lezyon var mı, yok mu? Veya H P V virüsü bu hücreleri ne kadar etkilemiş sorusunun cevabını bulabiliyoruz. Bunu yaptıktan sonra hastanın mevcut durumuna göre H P V virüsün vücuttan atılıp atılmayacağı, işte virüs yükü ne kadar, bununla birlikte metabolik durumu hastanın nedir, işte diyabeti var mı, tansiyonu var mı, sigara içiyor mu, eşlik eden başka rahatsızlıkları var mı, bunların hepsini değerlendirip hastaya bir yol haritası çiziyoruz.
Hocam, anladığım kadarıyla bir kadın H P V pozitif olduğunda yapılacak standart işlemler var, bir yol haritası var.
Bir kadının vücudundan H P V virüsünün atılma oranını artırmak için ekstra neler yapılabilir? H P V'nin tedavisi yok diye biliyoruz ama bu virüsü vücuttan atmak için destekleyici yöntemler var mı?
Öncelikle eskiden virüslerin vücuda girdikten sonra tekrar atılamayacağı, yani ömür boyu bir kişinin vücudunda bu virüsün kalacağına dair bir inanış vardı. Örneğin uçuk oldunuz, herpes simplex virüsü sürekli dudakta, ağızda, işte genital bölgede ağrılı lezyonlar şeklinde uçuklar çıkıyor ve bu ömür boyu taşınacak bir rahatsızlıkmış gibi düşünülüyordu. Ama artık günümüzde bu virüslerin vücuttan hızlı bir şekilde atılmasını sağlayan çok çeşitli yöntemler var. Bu nedenle H P V de aynı şekilde illa vücutta uzunca yıllar kalacak, hiçbir şekilde atılmayacak gibi düşünmemek gerekiyor. Bu virüslerin vücuttan atılmasını kolaylaştıran çok çeşitli yöntemler var. Bunların klinik çalışmaları yapılmış ve etkili bir şekilde uygulandığında gerçekten hem herpes simplex virüsü hem H P V virüsü veya diğer virüslerin hızlı bir şekilde vücuttan atılması sağlanabiliyor. Bir kadında H P V testi pozitif saptandığında öncelikle bu virüsün temizlenmesi için kadının yapması gereken şeyler var. Bunların başında sigarayı bırakmak gerekiyor. Çünkü sigarayı çok içen kişilerde H P V virüsü vücuttan atılması zorlaşıyor. Çoktan kastım nedir diye sorarsanız bizim için çok beş taneden fazladır. Yani beş taneden fazla on tane, on beş tane, yirmi tane ne kadar çok içiyorsa doğal olarak H P V'nin atılması o kadar güçleşecektir. Bu nedenle bu H P V testi pozitif gelen kadının öncelikle sigarayı bırakması gerekiyor. İkincisi, kronik düzelmeyen vajinal akıntıları varsa bu vajinal akıntıların etkili bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor. Bununla birlikte eğer aşı olmadıysa, H P V aşısı olmadıysa mutlaka H P V aşısını yaptırması gerekiyor. Bakın H P V aşısı H P V virüs testi pozitif çıkan kadınları tedavi etmez. Ama birçok çeşit H P V virüs tipi olduğu için en azından diğer H P V virüs tiplerine karşı koruma sağlayacaktır ve en azından kısmen de H P V virüsünün vücuttan atılmasını kolaylaştıracaktır. Aslında önemli olan H P V aşısını bu virüsle temas etmeden önce yapılması gerektiğini de bilmek gerekiyor. Bu nedenle buradan şunu söylemek isterim. Mutlaka her genç kızın on dört yaşından itibaren H P V aşısını ilk cinsel ilişkisinden önce yaptırması kendi lehine olacak bir durumdur. Bununla birlikte H P V testi pozitif çıktı, sigarayı bıraktı, vajinal akıntısını çözdü. Bunun dışında gerçekten virüsün atılmasını kolaylaştıracak daha farklı yöntemler de var. Bunlar da uygulandığında bu hastalarda neredeyse iki yıl içerisinde bu virüsün yüzde doksan oranında vücuttan atıldığını biz izliyoruz. Bu nedenle H P V testi pozitif, yani H P V virüsü bulaştı, bundan sonra vücuttan çıkmayacak diye bir durum söz konusu değil. H P V virüsü bir yol haritası çizildiğinde etkili tedavileri mevcut. İşte çeşitli sigarayı bırakmak gibi, aşı olmak gibi çeşitli farklı moleküllerin kullanılması ve dinamik tedaviler sayesinde etkili bir şekilde H P V virüsünün vücuttan atılması sağlanabilmekte.
Anladığım kadarıyla şunu söylüyorsunuz hocam. Önceleri insanoğlunun bilgisi kısıtlıydı ve çoğu hastalığın belki de tedavisi yoktu. Ama günümüzde teknoloji gelişti ve çoğu hastalıkta olduğu gibi tedavi yöntemleri gelişti.
Son olarak size şunu sormak istiyorum hocam. Daha doğrusu bir tavsiye isteyeceğim. Özellikle otuz yaşın altındaki H P V pozitifi olan kadınlara bir öneriniz var mı?
Mutlaka yılda bir kez jinekolojik muayene olması gerekiyor kadınların. Zaten bir kadının H P V testinin pozitif olduğunu saptanması için jinekolojik muayene olması gerekiyor. Eğer muayene olmazlarsa kendilerinin H P V olup olmadığını bilemezler. Bununla birlikte mutlaka ilk cinsel ilişkiden önce aşı olmaları gerekiyor. Aşı olmadılar erken yaşlarda, artık otuzlu yaşlara geldi, cinsel ilişkisi başladı. Yine de aşı olsunlar. Yani ben artık cinsel ilişki yaşadım, bundan sonra aşı olmama gerek yok diye bir düşünce doğru değil. Mutlaka aşı olmaları gerekiyor. Bununla birlikte sigara kullanımının mutlaka kısıtlanması veya mümkünse bırakılması gerekiyor. Özellikle otuz yaşındaki kadınlarda rahim ağzı kanseri gelişme riski yüksek ve rahim ağzı kanseri gelişmese bile yapılacak olan tanısal ve tedavi amaçlı leep gibi, konizasyon gibi rahim ağzını etkileyen cerrahi tedaviler sonrasında ne yazık ki düşük bir miktarda da olsa erken doğumlara neden olabilecek servikal yetmezlik dediğimiz tablolar gelişebiliyor. Bu nedenle bu gibi durumlara yol açmamak için mutlaka erken dönemde ilk cinsel ilişkiden itibaren her yıl, yılda bir kez kadınların jinekolojik muayene olması gerekiyor. Özellikle otuzlu yaşlarda bir kadının cinsel olarak aktif olduğu, yani en aktif olduğu yaşlar diyebiliriz doğal olarak. Bu yaşlarda mutlaka yıllık muayene yaptırması gerekiyor. Vajinal simir, H P V testi ve düzelmeyen bir genital akıntısı varsa cinsel yolla bulaşan hastalıklar açısından da değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü sadece H P V enfeksiyonu değil, birçok cinsel yolla bulaşan hastalık var ve bunlar kadınlarda kısırlığa, karın içerisinde apselere, bununla birlikte çok daha farklı tüm genital bölgeyi kapsayan siğillere veya siğil benzeri lezyonlara neden olup çok ciddi can sıkabiliyor. Bu nedenle otuz yaş grubundaki kadınlara daha özenli, dikkatli yaklaşmak gerekiyor ve bu kadınların da mutlaka bir jinekolojik muayeneyi düzenli yaptırmaları kendi lehlerine olacaktır.
Hocam çok teşekkürler. Yine çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle. Umarız ki bu bilgiler ihtiyacı olanlara gider. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyoruz. Sizler de bu videoyu faydalı bulduysanız bizleri sosyal medya kanallarımızdan takip etmeyi unutmayın. Her hafta yeni ürettiğimiz içeriklerden haberdar olmak için de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Herkese mutlu, sağlıklı ve güzel günler diliyoruz.